Ben TUĞRA Iduğ kanalından Tuğra. Bugün sizlerle Minecraft'ın üçüncü bölümünü çekiyorum. En son o tarım falan ve de demir set olmuştuk hatırladığınız gibi. Ben bunları video dışında yapmıştım. Ama anlamadığım şey şu arkadaşlar, oyunum niye bu kadar kasıyor? Hatır izleyenler bilir, en son videoda bu kadar kasmıyordu. Abi bu ne bu, bu niye bu kadar kasıyor? Kafam bile döndüremiyor. Abi şu şeyleri buradan ekmeğe çevirebiliyor muyuz? Abi oyun kafayı hiçbir şey kontrol etmiyorum.
Tay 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 tay. Gel tay tay yaparsın. Gel. Dur şimdi böyle. Bir, iki.
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Oyun çok kasıyor. Sizlerin binlerce defa özür diliyorum.
Bir, iki, üç.
İyi günler, iyi oyunlar.
Tay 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 tay.
Abone olmayı unutmayın.